Arkadaşlar Amarillo'dayız. Amarillo'da benim kardeşim İsmail'le karşılaştık.
Aynen. Onur abi.
İsmail'le karşılaştık. İsmail'in canavarı da burada. Kardeşim çekebilirsen eğer. İsmail, arabayı sen bir ufak anlattın zaten, bir videosu var.
Evet.
Ee,
Anlatmadıklarım da var biraz.
onları da bir onları da bir istersen bir içinden dışına mı doğru geçelim?
Unuttuklarım.
Üşüdük çünkü.
Olur olur olur.
Eksi kaç ya şu an, beş mi? altı mı?
Olur.
<laughs>
Texas'tayız ya. Dallas daha sıcak.
Aa, çok soğuk ya.
Amarillo soğukmuş gerçekten.
İyi baba, o zaman girelim bir içine bakalım ya.
Olur olur.
Ohoho. İsmail çok fena be. Aa, detay işte orada. En güzeli de orada duruyor.
Evet, aynen.
İsmail, öncelikle hayırlı olsun kardeşim.
Abi sağ olasın, teşekkür ederim.
Valla ben videonu izledim, çok da ilgiyle izledim. Ben bu arabanın hayranıyım çünkü.
Evet.
Sen bu arabayı şimdi sürdün. Ne var ne yok bu arabada kardeşim ya. Sen bir anlatsana, bir de benim kanaldakiler izlesin.
Ya abi tabii.
Bir de şunu söyleyeyim. İsmail'in de kendine ait bir e, YouTube kanalı var.
Evet.
Onu da hem buraya ekliyorum hem de e, description'larda olacak.
Evet. Bu arabayı e, aldım, e, sürdüm yani. Bir haftadır da sürüyorum.
Hı hı.
Yani daha önce iki bin yirmi Volvo kullandım.
Aha.
Yani e, yani ona bir şey demiyorum artık. Volvo'nun Allah belasını versin. <laughs> Üç gün beni North Dakota'da yani soğukta bıraktıktan sonra yani e, Volvo'nun içini hiç beğenmedim. Dıştan sadece görüntüsü var. Freightliner iki tane yirmi bir sürdüm.
Hı hı.
E, Freightliner'lar güzeldi ama bunun sürüşü bir başka. Yani böyle daha böyle bir başka geliyor.
Üst modeli gibi değil mi?
Evet, üst modeli. Biraz böyle tır olduğunu hissediyorsunuz. Göstergeler, şeyler falan, ışıklar, e, gidişi.
Aynen.
Böyle tır sollarken böyle Porsche gibi gidiyor. doksana çıkıyor ya, doksana. Yani Peterbilt de hemen hemen yüz, yüze çıkıyordur.
Şu anda bende seksen ibre var. Bir de bu arabayı şöyle söyleyelim. Bu son Optimus değil mi?
Evet, evet. Trans, e, Transformers e, dört Son Optimus.
Aynen. Son Optimus. İlk Optimus benim arabaydı.
Evet.
Aslında başlığı da bunu yapacağım. Son Optimus, Optimus ilk Optimus.
<laughs> Evet, evet.
Bu arabanın bir de şey özelliği var. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Sohbet ediyoruz. Bu araba Freightliner'la aynı grup.
Evet, Freightliner'la aynı grup. Evet.
Motor ne var bunda İsmail?
Detroit on beş var.
Detroit on beş. Kaç beygir bu?
Evet. beş yüz beş beygir.
beş yüz beş beygir.
bin altı yüz elli tork.
Hı hı.
Ee, on iki vites. Otomatik.
Sen bir de şimdi şöyle içeriye bir şeyler yapmışsın. Ses sistemi falan filan.
Evet evet. Tabii hemen açalım onu.
Ben şöyle arkaya doğru geçeceğim kamerayla.
Yalnız arabanın içinde hiç ses yok ha. İlk fark ettiğim şey oldu.
Açayım ya.
Aynen aynen. Ohoho. <laughs>
Şunları alayım.
Bu Bluetooth'la mı bağlanıyor İsmail ona?
Bluetooth'ta bağlanıyor. Bağlarım isterseniz.
Vallahi bağlarsan seviniriz. Böyle.
Abi ne istediğin gibi çekebilirsin.
Şurası komple cam değil mi İsmail? Şu yatağın bu kısmı.
Abi komple cam. Abi orada Golden Bridge'e çekiyorsun arabayı.
Aha.
Orada çayını da demliyorsun.
<laughs>
Oradan manzara. O zaten inanılmaz bir olay ya.
Ya şey ya vallahi çok güzel ya. Ayağın dibinde böyle panoramik bir şey var. Tost makineni almışsın. Burada kettle'ın var, dolapları.
Evet, tost makinesi abi o.
İsmail ben şöyle geleyim, sen ne var ne yok sen böyle kuruldum ama yatağın doğru.
Dolaplar var. Valla tabi tabi abi. Her şey e, kettle'lar, tost makinesi, Türk çaydanlığı, çay da var.
Ha. <laughs>
Bütün Türk malzemeleri burada zaten.
Oo.
Bütün hepsi burada. Halley.
Tamam kardeşim. Kapat. <laughs>
Abi ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun.
Ya yok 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 yok.
Yok yok. Ayıp ediyorsun.
Ee, <laughs> şey gibi oldu ya bu, hani yöre yöre gezip milletin ekmeğine çöken var ya. <laughs> Onlar gibi hissettim kendimi.
Sadece sadece biraz e, böyle e, beğenmediğim tek şey dolap. Buzdolabı çok küçük.
Vallahi sen o zaman şimdi birazdan Peterbilt'in içine gel.
Çok küçük bir buzdolabı yapmışlar. Daha önceki Freightliner'da yani buraya kadar vardı. Diğer e, Freightliner'da.
Ama sanki şey yapabilirsin bunu İsmail ya.
Değiştirebilirim de abi bunu bunu değil de buraya yapmak lazım çünkü.
Aynen öyle. Yani bu kapakları oraya geçirip falan
Bunu iptal edemeyiz. Bunu iptal. Bu yani buraya hemen buraya çıkartıp şunları buraya yapabiliriz.
süper olur. Yani kesersin vesaire bir şey olur ve buraya dolabilir. Sonrasında bir de
Şu ayrıntıyı da
ya ayrıntı değil ya. <laughs> İsmail de benim gibi Fenerbahçeli. Kardeşim benim. Orada da hoparlörleri var. Yine burada da dolap var.
orada da hoparlör var.
Bu araba tek kişilik değil mi İsmail?
Tek kişilik abi bu.
Aynen. Bunda başka yatak bir şey yok.
Bu tek kişi sürmüş bunu. Ee, daha önce benden önceki kullanan.
Televizyon için burada bir aparat var ha.
Aynen öyle. Aparat var. O böyle.
Çektin aldın. Güzel.
Buna e, alacaktım televizyon.
Aha.
E, yirmi yedi inç, yirmi dört inç çok büyük gelir. Şöyle olur, böyle olur. E, uyduramadım.
Anladım.
Buna bir e, farklı bir nereden bulacağım bilmiyorum ama Amazon'dan bakacağım artık.
Amazon'dan bakarsın ya.
Aynen Amazon'dan bakacağım.
Oy.
Burada koyabiliyorsunuz böyle.
Ne diyor zaten altmış altı pound. Ha, altmış altı pound'a kadar taşıyormuş. Bak, gayet güzel.
Aynen.
Bunda A P U var bir de.
Aynen.
Smart A P U var bu arabada. Ben en çok ona dikkat ettim sen videonu yaptığında.
Evet.
Aslında or-, oraya atladın galiba sen.
Aynen orayı e, A P U var dedim ama yatağın altını göstermedim.
Aha. A- <laughs>
Yatağın altını zaten ben de gördüğümde çok şaşırmıştım. Şöyle açayım. Yatağın altı. Şöyle gördüğünüz gibi şurada.
A P U tamam. Oo, bütün ünite burada.
Aynen. Envertör, A P U hepsi orada. Envertör sağda. Envertör.
İnvertör şu.
Aynen o.
Değil mi?
Aynen o.
O ne kadar büyük bir invertör öyle ya.
Aa, ben de e,
Muazzam bir şey. O ciddi böyle çok büyük bir şey. Yani
ben şaşırdım bin sekiz yüz volt nasıl olabilir diye ama
bu e, orijinalinde mi gelmiş böyle?
bilmiyorum abi yani.
Şu orijinal. Ama o, o da orijinal herhalde. Çünkü muhafazası falan filan var.
Evet.
Kablolar böyle bir şey gidiyor, orijinal gidiyor. İnvertör aynen. Ee, orada bu da A P U'su hem sıcak hem soğuk. Şu, şu da tabii ısıtıcısı.
Hem sıcak hem soğuk.
Isıtıcı da şuradan geliyor.
Evet.
Webastosu.
Aynen.
Aa, çok güzel ya.
Ben göstermemiştim videoda.
Yalnız
Ee, burada göstermiş oldum.
alt kısmı da çok büyük ya. Alt kısmı da çok büyük yani.
Evet. Orası çok büyük gerçekten. Orayı ben eşya bavullarımı koydum.
Freightliner'dan buraya daha başka şeyler de doldurabilirsin. <laughs> Çok geniş.
Sana hediye vereceğim.
Vallahi mı?
Aynen.
Arabanın ortasına asacağım onu ben o zaman.
Aynen. Ben New Jersey'den almıştım bunu.
Ne diyorsun?
Sana hediye vereceğim bunu.
Kardeşim bir sarılabilir miyim sana ya? Şöyle. <laughs> Vallahi çok mutlu oldum ya.
Aynen onu şey yaptım, buraya koydum.
Bunu ben arkadan şeyle, çift taraflı bantla arabanın en güzel yerine asacağım kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Allah.
İsmail harika yapmışsın ya. Bundan kes. Ne kadar bu cihaz İsmail?
Aa, buna kaç?
Ne kadar verdin?
E, üç yüz seksen dolar verdim.
Ama harika ses veriyor ya. İsmail şimdi bu dashboard böyle çok hoşuma gitti. Bu maun mudur, ahşap mıdır bu, nedir bu?
Abi o çok, ben de ona bayıldım ya.
Değil mi?
Böyle çok şey yapmışlar, güzel.
Ya cidden böyle var ya. Ya benim araba da mesela klasik ama şu kısımlar çok kalitesiz böyle şeyden yapılmış.
Abi ben e, bilmiyorum, Peterbilt'lerin içlerinde falan gördüm ama bilmiyorum, Western Star'lar biraz daha içine böyle çok değişik yapmış. Mesela e, hepsi tahtadan, diğer tırlarda hep plastik.
Evet. Aynen öyle.
Yani bilmiyorum, böyle ev gibi hissettirmişler.
Ya şey var, e, Mercedes'in Actros ve Actros. Yanlış söylüyorsam düzeltsinler beni. Mesela Actros daha üst modeli oluyormuş sanıyorum. Bu araba onun ayarında. Yani e, zaten biliyorsun sahibi Daimler.
Evet.
Yani Mercedes bu arabanın sahibi. E, burada da aynı şekilde. Bu ciddi anlamda Freightliner'ın üst modeli oluyor. Hem içindeki özellikleri olsun. Yani en ufak...
Koltuklarda ısıtma var.
Hadi canım.
Tabii.
Aa, sıcak tutuyorsun yani.
Kışın. Aynen.
<laughs>
<laughs>
Aa, Allah güzelmiş ya.
O bir de bir de şu özelliğine çok bayıldım böyle. Şu da çok güzel benim için.
Ya ben de bazen kirpiklerimi makyaj falan yaparken öyle kaşıma <laughs> Aa, güzelmiş ya.
Aynen, bu da Porsche'da da var aynısı.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Sende bir de Porsche var değil mi?
Yok, Porsche arkadaşıma.
Abi bizi kandırıyorsun ama İsmail. İsmail, burada ne görüyorum? Burada saatleri var.
Aynen, saatleri var.
Aynen. Hava saati var.
Hava, turbo var.
Transmission'ın içindeki yağ ısısı, ya, ara motor yağı ısısı, turbonun devir saati, hava saatleri.
Trans. Evet.
Aa, filtrenin şeyi burada. Hava filtresi değil mi?
Aynen. Evet, aynen o da filtre.
Aynen.
Water gauge.
Speedometreler, yakıt.
Yine air'ler.
Aynen. Diğer bütün işte e, tuşları vesaire.
Normalde bir de şey e, şöyle e, diğer Freightliner'larda iki bin yirmi birlerde şey headlight, low beam, high beam hepsi burada şey düğme.
Aydınlatmalar burada. Aha.
Burada düğmelerin hepsi burada.
Aynen. Burada. Tabii tabii, tabii Peterbilt'te de şimdi geçeriz görürsün.
Peterbilt'te de aynı böyle. Aynen, düğmelerin hepsi burada.
İsmail be, bir zahmet bir de bunun motoruna bakalım mı?
Tabii tabii bakalım, ne demek.
Vallahi ben çok merak ediyorum.
Tabii bek bakalım.
İsmail'in kendi bir de logosu.
Aa, o e, New Jersey'de çok sevdiğim bir e, abinin bana hediyesi. E, tişörtte e, yani çok güzel yaptılar.
Çok güzel yapmışlar. Ama şu arka tarafı artık şey yap, Western Star yap.
Artık aynen Western Star olacak o.
Aynen öyle yapalım.
E, çalışmalar e, devam ediyor.
Baş... <laughs> Tamam hadi geçelim dışarı. Detroit on beş motor.
Detroit on beş motor, beş yüz beş beygir, bin altı yüz elli tork.
Turbo kocaman ama ya. Bak ilk gözüme çarpan o oldu.
Evet. Motor.
Arabanın arabanın turbosu çok büyük. Yani Freightliner'ın turbosundan büyük.
Aynen, motoru tertemiz.
Aa, sesi de güzel geliyor zaten İsmail.
Evet, zaten sen alırken sesini sana göndermiştim abi, hatırlıyorsan.
Ben sa- Din- dinledim.
Evet.
Bir de ben sana şey demiştim, hatırlıyor musun? Kesinlikle A P olsun arabada.
Evet, A P U bize de şans oldu zaten.
Aynen. Aynen A P olsun.
<laughs>
Büyük bir ihtimal sahip bunu çalıştırmadı gece. Şöyle bir ışık tutma şansın var mı?
Tabii tabii, hemen hemen.
Bir öyle bakmak istiyorum biz. Tamamen kurulum olarak Freightliner'daki Detroit motorun aynısı.
Evet.
Burada aynen. Bunu değişmişler mi? Araba pırıl pırıl kardeşim ya.
Çok temiz bakmışlar. Ee, zaten kullanan da tek kullanmış. Flatbed yapmış galiba.
Ha.
Ben ortalama hesap yaptım. Ee, adam flatbed yapmış.
Aha.
Haftada bin sekiz yüz mil falan gitmiş.
Çok güzel ya.
Yani çok fazla yıpratmamış arabayı. Araba kendi kokusu gibi kokuyor hala.
Orijinal kokusu var aynen.
Orijinal kokusu var.
Aynen.
Ee, yani çok üzmemiş arabayı. Araba iki bin on sekiz model, dört yüz elli binde.
Aha.
E, senede yüz on iki bin mil gitmiş. yüz on iki bin mil haftaya böldüğünüzde iki bin mil falan bunun yattığı zamanlar da var.
Tabii tabii.
Ortalama bin sekiz yüz mile geliyor haftalık.
Öyle bakıyorum da araba hakikaten ciddi kullanmış. Frame'i de boyamışlar.
Şey antipas atılmış.
Sadece sadece ufak bir hasarı var Carfax'ta.
Aha.
Ee, sadece şurada bir hasarı var. Galiba park halinde çarpmışlar. Şöyle bir çizik, o da bunun nazarı diyoruz artık.
E, hiçbir şey olmaz ondan. Hiç.
Başka bir problem yok.
Hiçbir problem yok. İsmail, seni yormazsam bir de tur atabilir miyiz bu arabayla? Şöyle bir içinden dönüp tekrar ha.
Tabii tabii atarız abi, ne demek.
Vallahi.
Ama sen kullanırsan çok güzel olur diyeceğim.
Eyvallah, eyvallah.
Aynen.
Sevinirim. Ben bunu, bunu bir turlamak istiyorum.
Tabii abi buyur, ne demek, ne demek. Şunu şey yapalım, kırılmasın.
Eyvallah, o yani aldım onu. Shift aynı şeydeki gibi, Freightliner gibi.
Aynen, aynen de.
Bunu ileri bas, şey vitesi buradan ileri geri şey yapabiliyorsun değil mi? Alçaltıp yükseltebiliyorsun.
Evet, evet, aynen öyle yapabiliyorsun abi.
Güzel.
Düşürebiliyorsun.
Farlarımız.
Ee, headlight'lar burada.
Heh, onlara baktım. Şu anda yanıyor galiba değil mi?
Aynen. Yanıyor. Fog light da yanıyor, headlight da yanıyor.
O zaman verdim coşkuyu abi.
Ver abi.
Ciddi bambaşka bir araba. Yani ilk kalkışta çok seri kalkıyor.
Hmm. Ya yük yok ama yükte de aynı seri kalkıyor yine.
Müthiş seri kalkıyor. Yok, ciddi şey değil yani. Motor aynı, teknik özellikler aynı ama araba hakikaten farklı bir araba. Güzel bir araba.
Dur ben böyle açayım.
Ya kurtardı ya. Dorse bizim değil zaten değil mi İsmail? Sıkıntı yok.
Aynen. <laughs>
Akşamları normalde truck stoplar böyle çok kalabalık oluyor ama burası enteresan, bomboş.
Aynen. Ben bir şey itiraf edeyim.
Buyur.
Ben e, ilk işe başladığımda vurdum böyle. Adam park olmayan, lane olmayan yere park etmiş.
Aha.
Ben de e, bobtail sadece kafaya iki tane üç tane kafayı yedi nokta sekiz şiddetinde salladım.
<laughs> Oluyor ya.
<laughs> Böyle dönerken tak diye vurdu.
Vallahi oluyor. Ben de.
Karanlıktı. Pilot'ın ışık koymamışlar böyle.
Aynen.
Ben de vurdum yani.
Valla ben de bu hafta bir ufak dokundum bir tane Toyota'ya. Önden bakıyoruz o gün de ikimiz. Abi diyor niye durdu bu araba diyor. Ben de anlamadım. Benim hood büyük ya. Orada şey yaptık işte. E, sen söyle. İndik baktık herif elini uzattı öyle ayıkabildik ancak. Yalnız arabanın yani şey hakikaten sürüş çok keyifli ya. Bir de bir de
Çok keyifli abi. Volvo'yla Freightliner'a göre çok keyifli.
ve şey yok.
Ben çok keyif alıyorum.
Hiçbir kabin sesi yok arabanın içinde. Motor sesi yok.
Evet.
Şimdi mesela benim Peterbilt'e de binersin görürsün. Şu anda orkestra çalıyor içinde.
Bir de e, yanıma yolda giderken tır şoförü geldi, bir tane tır şoförü. Tam yanımda e, aynı aynı hizaya geldi. Beraber gidiyoruz. Adam tırı çok beğendi. Öyle hareketler falan yaptı dışarıdan.
Güzel.
E,
Şeyin de etkisi oldu ama Hollywood etkisi de var bu arabada. Ama ciddi Transformers'ın hakkını vermişler. Çok güzel araba.
evet. Abi şey önden bakış ızgarası çok güzel ya. Peterbilt'te nasıl ızgara? Ben mesela bıyıklı amcaya benzetiyorum Peterbilt'i.
Aa.
Ee, bu da böyle ızgarası çok güzel önden ya. Diğer Freightliner Volvo'da bu yok.
Tabii tabii tabii, yok yok.
Yok.
Şu mesela Peterbilt'in önündeki o kuşak Optimus, ilk Optimus'un alnında vardı.
Evet.
Şimdi bu e, ızgara da tam göğsünde var. Bütünleşti o filmle.
Evet.
Bunu ben bir geri geri yanaşıyorum o zaman İsmail.
Yanaş abi istediğin gibi.
E, dörtlümüz neredeydi İsmail? Burada. Tabii arabanın acemiliği var biraz. Ama
Yok ya. Ben de acemilik yaşadım ya. Bayağıdır kullanmıyorum.
şöyle bir geri geri alalım. Ben kapı açıyorum. <laughs> Peterbilt'te başka türlü görmem, görmem mümkün değil.
<laughs> Meksikalılar gibi ha.
E, çünkü egzoz kapanıyor.
Ben cam indiriyorum.
Yani egzoz benim görüşümü kapatıyor. Ama ciddi böyle şey konforlu bir araba. Bunu
Aynalarda buhu var. Ee, şeyi yapıyor. Basıyorsun buhuyu şey yapıyor.
aa, ısıtıcı var.
Aynen aynalar otomatik bu arada. Aynalar da otomatik.
Bu bunun aynaları biraz daha uzun yine Fred, Freightliner'a göre.
İstediğin yöre çevirebiliyorsun aynaları dön. Evet.
Anladığım kadarıyla, çünkü ben Freightliner'ın en çok sevmediğim şeyi aynaları çok ufaktı.
Aynen.
Volvo'nun da en çok sevdiğim özelliğiydi o. Volvo'nun aynaları muazzam büyüktü. Bir o kadar da Freightliner'ın falan, ama bu arabada ciddi güzel ya. İsmail, araban harika kardeşim. Dörtlüyü de kapatayım.
Sağ olasın abi.
Valla çok güzel arabam. Kazasız belasız kullan.
İnşallah. İnşallah.
Ee, valla çok hoşuma gitti. Ben de böyle bir şey yapalım dedim. Yani sana da bir hayırlı olsun diyeyim dedim. Çok da güzel bir şey oldu.
Vallahi çok güzel. Ben de sevindim. Aslında ben seni e, bizim kullandığımız üç yüz altmış Life uygulama baktım dedim Onur abi nerede? Baktım Albuquerque'den New Mexico'dan geliyor. Ben dedim oradan gideceğim zaten. Ben de Texas'taydım, Dallas'ta.
Bugün bir de Tarık'la görüştüm biliyor musun?
Aynen ben gördüm Instagram'da.
Sen de, aynen Tarık'la görüştük.
Aynen Instagram'da gördüm.
Senle de denk geldik. Çok güzel oluyor ya böyle.
Aynen çok güzel oluyor, çok güzel oluyor. üç ay sonra denk geldik ama yine <laughs>
Ya bir de aynen. <laughs>
evet.
Kardeşim ben çok teşekkür ediyorum sana. Ee, dediğim gibi İsmail Arslan adında YouTube hesabı da var kardeşimin. Ben de onu oraya, aynen Türk Truck Driver.
Aynen Türk Truck Driver.
Ee, İsmail seni de oraya paylaşıyorum. Lütfen İsmail'i etiketleyin ama sen de biraz video yap.
Tamam abi sağ olasın. Evet video yapacağım ya artık.
Ben pompalayacağım.
Aynen aynen.
<laughs>
Güzel. Buraya nasıl geldimle alakalı bir video yapacağım.
Ee, Amerika.
İlgiyle bekliyorum kardeşim.
Evet, buraya nasıl geldim? Ee, daha öncesi e, nasıl neler yaşadım? Hedefler, hayaller bunları e, anlatacağım. Büyük ihtimal ya yarın çekerim ya da öbürkü gün çekeceğim. E, şu kışı atlatayım inşallah. Biraz e, ekonomiyi doğrultayım. Exotic car hauler yapacağım.
Ne diyorsun?
Lüks car hauler yapacağım. E, enclosed trailer, kapalı kapalı trailer.
Dorseyi değiştireceğim.
Dorse değişecek. Kapalı araba olacak. Ya, ya kapalı dorse ama içinde lüks arabalar olacak.
Yani Ferrari'ler, Bentley, aynen.
Bentley, Rolls Royce. İnşallah onlar e, gelecek nasip olursa. E, zaten bu işe e, başladığımda hayalimde yani hedefimde e, hep o vardı.
O vardı senin aynen.
Açık yapacaktım ama açıktan vazgeçtim. Biraz soğuttular beni. Kapalı e, evet evet kapalısı çok güzel, arabalar çizilmiyor.
Soğuman güzel olmuş o işten. <laughs>
Hem daha güvenli, güvenilir. E, güzel daha iyi parası var.
Aynen.
Bakalım nasipse başlayacağız. Bir kışa atlatalım. Kar kıyamet Amerika'da fazla sert geçiyor.
Aynen öyle.
Bakalım nasip.
İsmail çok sağ ol. Çok sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Saygılar, sevgiler.